لأنه بتدفع الشباب التركي للإلحاد.
Türk gençlerini ateizme sürüklüyor, zira sahabeleri ve Müslümanları bir grup hırsız ve haydutlardan oluşmuş gibi anlatıyorlar.
لأنه الصحابة والمسلمين مجموعة من اللصوص والحرامية. عثمان بن عفان رضي الله عنه فاسد، السيدة عائشة خرجت في معركة الجمل، معاوية رجل لئيم، الدولة الأموية مجرمة.
Bu güruha göre Hazreti Osman, Allah ondan razı olsun, yozlaşmış biri, Hazreti Ayşe Cemel Savaşı'na çıkmış, Muaviye kurnaz bir adam, Emevi devleti suçlu bir devlet.
الشاب التركي بيقول الإسلام دين فاشل، فانتشر الإلحاد داخل تركيا، وأصبح الشباب يؤيد الجهل حزب الشعب الجمهوري العلماني.
Türk genci de buna bakıp İslam başarısız bir dindir diyor. Böylece ateizm Türkiye'de yayıldı ve gençler C H P gibi laik Cumhuriyet Halk Partisi'ni desteklemeye başladı.
وهذا في النهاية سيؤدي إلى سقوط تركيا. هل الشعب التركي من السنة ولا من الشيعة؟
Bu gidişat sonuçta Türkiye'nin çöküşüne yol açacak. Türk halkı Sünni Müslümanlardan mı yoksa Şiilerden mi oluşuyor?
طيب خلينا نقول إنه الشعب التركي من أهل السنة وليس من أهل الجماعة.
Peki diyelim ki Türk halkı ehli sünnettendir ama cemaat ehlinden değil.
ما هو مصطلح أهل السنة وهو مصطلح أهل الجماعة؟
Ehli sünnet kavramı ve nedir?
أهل السنة اللي هو المسلم يؤمن بالقرآن صحيح الله سبحانه وتعالى، ويصلي ويصوم ويطبق كل الأحكام القرآن الكريم، هؤلاء أهل السنة.
Ehli cemaat kavramı nedir? Ehli sünnet, yani Kur'an'ın Allah Teala'nın doğru kitabı olduğuna inanan Müslüman, namaz kılan, oruç tutan ve Kur'an-ı Kerim'deki tüm hükümleri uygulayan kişilerdir.
نأتي للمصطلح الثاني، أهل الجماعة، أي الذين اجتمعوا على معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه، لأنه عام أربعين هجري مقتل سيدنا علي اجتمع المسلمون على خلافة معاوية، وأسموا هذا العام عام الجماعة، أي أن المسلمين اتحدوا واجتمعوا على شخص معاوية.
Bunlar ehli sünnettir. İkinci kavrama gelelim, ehli cemaat, yani Allah ondan razı olsun, Muaviye bin Ebi Süfyan'ın etrafında toplananlar. Çünkü Hicri kırk yılında Hazreti Ali'nin öldürülmesinden sonra Müslümanlar Hazreti Muaviye'nin halifeliği üzerinde birleşti. Bu yıla cemaat yılı adı verildi. Yani Müslümanlar birleşip Muaviye'nin kişiliği etrafında toplandı.
فبالتالي من يرفض خلافة معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه وليس من أهل الجماعة.
Dolayısıyla Allah ondan razı olsun, Hazreti Muaviye'nin halifeliğini reddeden ehli cemaatten değildir.
طيب هذا شق سياسي، موقف سياسي، ولكنه هو له تبعات عقائدية يعني.
Evet, bu siyasi bir duruş ama bunun inançsal sonuçları var.
بمعنى أنه هدم الإسلام يبدأ من الطعن في معاوية ويزيد.
Yani İslam'ı yıkmak Hazreti Muaviye ve oğlu Yezid'e saldırmakla başlar.
فاللي حاصل أن النفوذ الإيراني قوي جدا في تركيا حاليا، ونجحت إيران في تشويه صورة الدولة الأموية لدى الأتراك.
Şu anda İran'ın Türkiye'deki nüfuzu çok güçlü ve İran, Türklerde Emevi devleti imajını bozmayı başardı.
كل مسلسل تركي لازم يلعن الخليفة الأموي الثاني يزيد بن معاوية.
Her Türk dizisinde ikinci Emevi halifesi Yezid bin Muaviye'ye lanet okunuyor.
احتقار سيدنا معاوية شائع جدا في تركيا.
Hazreti Muaviye'ye hakaret Türkiye'de çok yaygın.
في كتب المدارس التركية بيشتم سيدنا عثمان بن عفان، وأيضا سيدنا معاوية في كتب التعليم الحكومية يعني.
Türk okul kitaplarında, yani devlet eğitim kitaplarında Hazreti Osman ve Hazreti Muaviye'ye hakaret ediliyor.
أيضا بيزعم أن الأتراك كانوا عبيد عند الدولة الأموية، ولم يكن ولم يكن مسموح للأتراك أن يصلوا في مساجد المسلمين.
Ayrıca Türklerin Emevi devletinde köle olduğu iddia ediliyor ve Türklerin Müslüman camilerinde namaz kılmasına izin verilmediği söyleniyor. Bu sözleri yazan kişi masonluktan bir batınidir.
فالذي كتب هذا الكلام هو شخص باطني من الماسونية، لأنه قائد القوات الخاصة في الدولة الدولة الأموية كان تركيا، اللي هو بطال غازي، آه وعاملين مسلسل عنه في تركيا.
Çünkü Emevi devletinde Özel Kuvvetler Komutanı Battal Gazi adında bir Türktü. Türkiye'de onun hakkında dizi bile yapıldı. Battal Gazi kimdir? Hicri seksen yılında Halife Abdülmelik bin Mervan tarafından Özel Kuvvetler Komutanı olarak atandı.
آه وبطال غازي حضرتك عيانه سنة ثمانين هجري، عينه الخليفة الأموي عبد الملك بن مروان قائد القوات الخاصة، وظل في هذا المنصب ثلاثة وأربعين سنة.
Battal Gazi bu görevde kırk üç yıl kaldı. Özel kuvvetler başkent Şam'ın kuvvetleriydi. Yani komutan Türk, kuvvetler ise Arap kabilelerinden oluşuyordu.
وكانت القوات الخاصة هي قوات العاصمة دمشق.
Bu gidişat Türkiye için çok tehlikeli.
يعني هو قائد تركي والقوات نفسها عربية، قبائل عربية كلها.
Bu siyasi Şiileşmenin yayılması Türkiye için tehlikeli çünkü Türk gençlerini ateizme sürüklüyor.
هذا خطر جدا على تركيا، يعني انتشار هذا التشيع السياسي خطر على تركيا، لأنه بتدفع الشباب التركي للإلحاد.
Nitekim sahabeler ve Müslümanlar bir grup hırsız ve hayduttur söylemi buna neden oluyor. Buna göre Hazreti Osman, Allah ondan razı olsun, yozlaşmış biri, Hazreti Ayşe Cemel Savaşı'na çıkmış, Muaviye kurnaz bir adam, Emevi devleti suçlu bir devlet.
لأنه الصحابة والمسلمين مجموعة من اللصوص والحرامية. عثمان بن عفان رضي الله عنه فاسد، السيدة عائشة خرجت إلى معركة الجمل، معاوية رجل لئيم، الدولة الأموية مجرمة.
Bunu duyan Türk gençleri de eğer böyleyse İslam başarısız bir dindir diyor.
الشاب التركي بيقول الإسلام دين فاشل، فانتشر الإلحاد داخل تركيا، وأصبح الشباب يؤيد الجهل حزب الشعب الجمهوري العلماني.
Böylece ateizm Türkiye'de yayıldı ve gençler laik C H P'yi desteklemeye başladı. Bu yöneliş sonuçta Türkiye'nin çöküşüne yol açacak.
وهذا في النهاية سيؤدي إلى سقوط تركيا.
Milli Eğitim Bakanı'ndan müdahale etmesini rica ediyorum. Bu duruma son versin.
يعني أنا أرجو من وزير التعليم Emevi devletine hakaret edilmekten zarar görmez.
يدخل الواحد هذا الأمر. الدولة الأموية لن تتضرر تشتموها يعني، ولا عثمان بن عفان رضي الله عنه.
Allah ondan razı olsun. Hazreti Osman da öyle. Arap ülkelerindeki laikler Osmanlı Devleti'ne hakaret etmeyi sürdürüyorlar.
يعني العلمانيين في الدول العربية يشتمون في الدولة العثمانية. طيب الدولة العثمانية سقطت وغير موجودة، لماذا يشتمونها؟
Osmanlı çöktü ve artık yok. Neden sövmeye devam ediyorlar? Çünkü İslam'ı temsil ediyor.
لأنها تمثل الإسلام.
Diyorlar ki sizin devletiniz başarısız, İslam'ınız başarısız.
فهم يقولون لنا أنتم دولتكم فاشلة وإسلامكم فاشل.
Neden şimdi Sultan Abdülhamid'e hakaret ediyorlar?
لماذا يشتمون السلطان عبد الحميد الآن؟ مات.
Yavuz Sultan Selim de öldü. Neden hakaret etmeyi sürdürüyorlar?
السلطان ياووز سليم مات.
Bunlar aslında Sultan Abdülhamid ve Yavuz Sultan Selim'in savunduğu İslam'a hakaret ediyorlar.
لماذا يشتمونه؟ لأنه يشتمون الإسلام الذي كان يدافع عنه.
Bir kişi rahiplere hakaret edip onların yozlaşmış ve hırsız olduğunu söylüyorsa, rahiplere mi yoksa Hristiyanlığın kendisine mi hakaret ediyor?
يعني الآن لما شخص يشتم في القساوسة ويقول أنهم فاسدين ولصوص، هو بيشتم في القساوسة أم في المسيحية نفسها؟ العرب عندهم نفس المشكلة اللي عند الأتراك، لأن احنا كنا تأثرنا بمن الشيعة.
Arapların da Türkler gibi aynı sorunu var. Çünkü biz Şii tarihçilerin kaleminden etkilendik.
الدولة العباسية أتت بمؤرخ الشيعة وجلستهم في المساجد، وكتبوا تاريخ جديد للمسلمين، تاريخ مزيف.
Abbasi devleti Şii tarihçileri getirdi, camilerde oturtturdu. Bunlar Müslümanlar için yeni, sahte bir tarih yazdılar. Şii milislerin Irak'ta, Suriye'de, Yemen'de ve Arap İslam ülkelerinde işlediği suçlar, Arap Müslümanları Emevi devleti tarihini araştırmaya sevk etti.
الجرائم التي ارتكبتها الميليشيات الشيعية في العراق وفي سوريا واليمن والبلاد الإسلامية العربية دفعت المسلمين العرب للبحث في تاريخ الدولة الأموية.
Şimdi Araplar Emevi devletini, Hazreti Yezid, Hazreti Muaviye'yi ve Haccac'ı savunuyor.
والآن أصبح العرب يدافعون عن الدولة الأموية وعن يزيد وعن معاوية وعن الحجاج. يعني نحن اكتشفنا أننا أمام مؤامرة باطنية ولن نستطيع هزيمتهم إلا بتصحيح تاريخنا.
Biz bir batıni komplosu karşısında olduğumuzu keşfettik ve onları ancak tarihimizi düzelterek yenebiliriz demeye başladılar.
أرجو أن المسلمين الأتراك يدركوا هذا الخطر.
Umarım Türk Müslümanlar bu tehlikeyi fark eder. Kadir Mısıroğlu, Allah rahmet eylesin, bu tehlikeyi fark etti.
قدير مصر رحمه الله أدرك هذا الخطر، لذلك قدير دافع عن سيدنا معاوية ويزيد والحجاج والأمويين، لأنه قدير أدرك أن الأمن القومي التركي يمس في تصحيح التاريخ الإسلامي.
Bu yüzden Hazreti Muaviye'yi, Yezid'i, Haccac'ı ve Emevileri savundu. Çünkü Kadir Mısırlıoğlu, Türk milli güvenliğinin İslam tarihini düzeltmekte olduğunu fark etti.
Ama siyasette Hazreti Muaviye ile arasındaki mesele bir içtihat meselesidir. Bana Hazreti Muaviye'nin içtihadı daha doğru görünüyor. Hazreti Ali peygamber mi? Hayır. İnsan. Her insan hata eder. Hazreti Ali Cemel vakasına giderken dedim Hazreti Muaviye'ye karşı Abdullah İbni Sebe'nin iki bin beş yüz kişisiyle gitti. Abdullah Sebe kim? Bir Yemenli Yahudi. Daha kim? Adamları Hazreti Ali'nin karşısına geçtiler. Hatta daha önce geçiyordu. Huve Rabbenel Aziz dediler. Bu bizim aziz olan Rabbimizdir. Hazreti Ali dedi ki ama hüküm zahire göredir. Siz kafir oldunuz. Bunu yapan adamın adamlarıyla sen Cemel'e gittin. Şimdi Hazreti Ali'nin Cemel'e giderken bu melunların adam, bu fenalığı yapmış adamların mensuplarıyla oraya gitmesi hata değil mi? Hazreti Muaviye diyor ki ya Ali, halife olan adam tehdidini ika kadir olacak. Hazreti Osman'ın katilleri Medine'de dolaşırken sen bunlara kısas tatbik etmedikçe benden biat istemeye hakkın yok. Biat etseydi ne olurdu? Hazreti Ali'nin hilafeti beş sene devam etti. Bunları kısas edebildi mi? Edemedi. Neden? Hazreti Ali'nin muntazam ordusu yoktu. İslam tarihinde muntazam orduyu, daimi orduyu ilk kuran Hazreti Muaviye'dir.
O zaman ben de diyorum ki ben Hazreti Muaviye'nin içtihatını doğru biliyorum ama yanlışa ihtimali vardır. Hazreti Ali'nin içtihadı burada Hazreti Muaviye'nin karşısında yanlıştır. Onun da doğruya ihtimali var. Hazreti Ali'nin büyüklüğüne de ton, toz kondurmuşluğum yoktur. Eslafın azametini, onların büyüklüğünü müşahede etmediğiniz için, eserlerine giremediğiniz için Allah belasını versin bu Latin harflerinin, bu uydurma dilin. Burada size bir tarihi gerçek daha söyleyeyim. Biz Yezid kelimesini küfür manasında kullanıyoruz. Hazreti Hüseyin'in katlinde Yezid'in hiçbir kabahati yoktur. Yezid babası Hazreti Muaviye Şam valisi iken İstanbul üzerine sevk edilen ilk Arap ordusunun kumandanıdır. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri de onun emrinde buraya gelmiştir. Ebu Eyyub el-Ensari gibi bir büyük sahabe onun emrinde İstanbul'a gelmiş ve burada şehit düşmüştür. Ehl-i sünnet alimi geçirilen adamlar on Muharrem'de televizyonlarda öyle konuştular ki midem bulandı. on Muharrem'de bunlardan birkaç tanesini televizyonlarda gördüm. Sanki orada bulundular. Ama ben ileride Hazreti Muaviye'yi de Yezid'i de bu meseleler etrafındaki gerçekleri de anlatacağım. Bu da bir hakikattır. Yezid'e haksızlık ediyoruz ehli sünnet olarak. Küllüm yalan. Ama batıniler, Şia, Karamita fıkır fıkır her tarafta. Eğer Haccacı zalim bunlarla şiddetli mücadele etmeseydi, bugün alem-i İslam batıni olurdu. Öyle büyük bir tehlike, öyle büyük bir fitneydi ki, Haccac'ın derecesinde şiddetli mukabele edilmedikçe asla önlenemezdi. Bu bir gerçek. Bir diğer gerçek de Haccac bu isyan bastırmada, bu batınileri tenkil etmekte ileri gitmiş olsa dahi biz Türkler için ihtiramı hak etmiş bir adamdır. Çünkü onun Horasan valiliğinde teşkil ettiği ordular Türkistan'a girmiştir. Türklerin Müslümanlaşma hareketi Haccac'ın Türkistan'a sevk ettiği ordularla gerçekleşmiştir. Binaenaleyh Türk milletinin Müslüman olmasında en fazla hizmeti sebkat etmiş olan bir adam Haccacı zalimdir. Fakat alim bizattır. Kur'an'ı ilk kere harekeleyen odur. Arap olmayanların okumakta güçlük geçmiş, çekmesi yüzünden Kur'an'a hareke, bugünkü harekeleri koyduran da odur. Ben Türk'üm, Türk ırkçısı değilim. Benim ecdadımın Müslüman olmasında rolü olan bir adama ben hürmetten başka bir şey duymam.
Suriye ve Irak'ta olduğu gibi Türkiye'de de bir felaket yaşanmasından korkuyorum.
تحصل فيها كارثة كما حصل في سوريا والعراق.
Türk halkının yerinden edilmesinden korkuyorum.
أخشى الشعب التركي ساعتها سيعرفون قامة الأمويين، وسيقولون لقد ظلمنا معاوية وعثمان بن عفان ويزيد والحجاج.
O zaman Emevilerin değerini anlayacaklar ve Hazreti Osman, Muaviye, Yezid ve Haccac'a zulmettik diyecekler. Türkler o zaman diyecek ki keşke başımıza gelen bu felaketten önce bunu bilseydik.
وسيقول الأتراك ساعتها ليتنا عرفنا هذا قبل الحادث.
Rica ediyorum arkadaşlar, Kadir Mısıroğlu'nun sözleri çok ciddi ve önemli ama ne yazık ki Türkiye'de ilahiyat fakülteleri İran tarafından güçlü bir şekilde ele geçirilmiş.
أرجو يا جماعة والله كلام قدير مصر جد خطير ومهم، ولكن للأسف كليات الإلهيات مخترقة من إيران بشكل قوي جدا للأسف الشديد، وهذا أمر جدا خطير.
Bu çok tehlikeli bir durum. Milli Eğitim Bakanlığı da İran tarafından ele geçirilmiş.
وزارة التعليم مخترقة من إيران.
Müfredatın düzeltilmesi ve kurumlar içinde İslam'a yönelik aşırılıklara son verilmesi gerekiyor.
يجب تصحيح مناهج التعليم ووضع حد للثورة على الإسلام داخل المؤسسات.